Merhaba sevgili Selin kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel sessizliğini bozdu, Barış'a aşığım ama onunla evlenemem. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son dönemin en çok konuşulan çiftlerinden Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş çiftçinin cephesinde sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Uzun süredir gizli bir ilişki yaşayan çift, zaman zaman sosyal medya paylaşımlarıyla gündeme geliyor. Ancak Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel'e evlenme teklif etmesiyle bu aşk bambaşka bir boyuta büründü. Tüm gözler ünlü oyuncu Yağmur Yüksel'in üzerindeydi. Günlerdir sessizliğini koruyan güzel oyuncu sonunda ilk kez konuştu. Ve yaptığı açıklamayla herkesi şaşırttı. Ünlü oyuncu, yaptığı samimi açıklamalarda Barış'a aşık olduğunu ancak bu aşkın evlilik masasına taşınamadığını söyledi. Yüksel, duygularını şöyle dile getirdi, onu seviyorum. Aşığım ama evlenmemiz mümkün değil. Bu kararı almak kolay olmadı. Ama gerçeklerden kaçamam. Yağmur'un kararında Barış Baktaş'ın geçmişi de önemli rol oynuyor. Barış ile eski eşi arasında son dönemde yaşananlar sansasyonel çevrelerde yorumlanmaya başlandı. İddiaya göre Barış Baktaş, eski eşinden çocuk sahibi olacak. Bu haberin ardından çiftin ilişkisinin büyük bir sınavdan geçtiği, Yağmur'un bu süreçte zor zamanlar geçirdiği belirtildi. Yağmur Yüksel, ilişkilerindeki en büyük çatlağın altını çizerek, "Hayat bazen bizi zor kararlar almaya zorluyor. Her şeyi çözmüyor. Bebek sahibi olan bir adamla aynı yola girmek ne onun ne de benim için sağlıklı değil. Sizi rahatsız etmek istemiyorum ama bu şartlarda evlenmek bana göre değil," dedi. Barış Baktaş cephesinden henüz resmi bir açıklama gelmedi. Ancak yakın çevresinden gelen bilgiler, ünlü oyuncunun hala Yağmur'u ikna etmeye çalıştığını ve onunla bir gelecek kurmak istediğini gösteriyor. İkilinin ilişkisinin nasıl ilerleyeceği şimdiden büyük merak konusu. Hayranları aşklarına devam etmelerini umsa da bazıları bu ilişkinin bittiğine inanıyor. Yağmur Yüksel'in bu samimi ve şok edici açıklamasının ardından tüm gözler yeniden Barış Baktaş'a çevrildi. Yağmur Yüksel'in sözleri sadece bir aşk hikayesinin değil, aynı zamanda bir kadının içsel mücadelesinin yansımasıydı.
Güzel oyuncu duygularını savunsa da, geleceği konusunda da mantıklı ve olgun bir duruş sergiliyor. Bu açıklamalar kamuoyunda masal aşkı algısını da sarstı. Birlikte sosyal medyada verdikleri pozlar, tatil fotoğrafları ve gülümseyen yüzleriyle mutlu bir tablo çizseler de, perde arkasında çok daha karmaşık bir hikayenin olduğu ortaya çıktı. Yağmur'un açıklamalarında dikkat çeken bir diğer nokta ise, baba olmaya hazırlandığı bu dönemde Barış'la birlikte olmanın kendisi için zor olmasıydı. Yüksel, "Bu hikayede figüran olmak istemiyorum. Harika bir baba olacak ama gölgede yaşayamam" derken, aslında aşkının ağırlığı kadar kendi kimliğini de korumaya çalıştığını açıkça dile getiriyor.